Aşağı yani yere bakıyor. O zaman aradığımız şey yerin altında bir yerde.
Hayretler içindeyim şu an. Sanırım sana da sarılacağım Ceren'im.
Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber tozkoparan İskender komik edit videolarını izleyip tepki vereceğiz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bu tarz videolarından gelecektir. İzleyenlerin izliyorsanız kanalıma abone olmuyor, destek için abone olun ve beğenin arkadaşlar. Diğer videoda hangi YouTube kanallarının videolarını izleyelim yorumlarda belli edebilirsiniz, önerebilirsiniz arkadaşlar. Instagram Mustafa Sevinç yedi yüz yetmiş yediden de atabilirsiniz. Şimdi uzatmadan izlemeye başlayalım bakalım. Evet, ilk editten başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sürü edit var. Ee, Shorts'tan izleyeceğiz bakalım. Evet,
Vay be! Saatte yüz elli kilometre. Ee, bunlar da en fazla otuz falan.
Are you ready?
Tozkoparan İskender önce sayı.
Ben. Ne bu ya?
Beyefendi yüz altmış beş T L'lik kasın arabası nasıl kullanmayı düşünüyorsunuz?
Konuş kız. Sana şimdi ne yapacağımı gösterirdim de elbisem karışır.
Beşiktaş Anadolu Lisesi'nden gelen koro ekibi değil misiniz? Aa, hadi.
Ablayı unuttuk. Ablalık bak güzellikle söylüyoruz.
Ne haber?
Bana bakın kekler. Şimdi sizden zor bir şey isteyeceğim. Akıllı olun ha.
Şahin Secir'in kanalından izledik arkadaşlar bu videoyu. Bakıyoruz diğer videolara. Evet. Ç T W dört Mili kanalından. Sence hangisi daha yakışıklı? İzliyoruz bakalım arkadaşlar. Kusura bakma Çağan ama Arda daha yakışıklı demiş. Yani kişiye göre de değişir arkadaşlar. Siz yorumlara yazın bakalım. Sizce Arda mı yoksa Çağan Efe Ak mı?
Snitching on
Zeynep Genci Tuan'ın ortamlarına yazın.
Boyun uzun tamam, sen giriyorsun da ben girmiyorum kadraja. Boyun uzun.
Evet.
Tozkoparan İskender geldi yine burada. Hile edeni sevmez günün sonunda. Atarım oklarımı ben yine arda arda. Kardeşim söyle bana yanlış mı yoksa?
Yoksa.
Yok hayır. Tozkoparan İskender.
Yo, hayır, yo, yanlış değilsin. Evet. Tozkoparan İskender. Şöyle hashtag tozkoparan İskender yazdık. Shorts videolarına tıkladık arkadaşlar ve izliyoruz bakalım. Nasıl editler varmış. Let's go. Dediğim gibi önerin.
Hiç umurunda.
Oraya git.
Şimdi anlaşıldı.
Kaliteli editler yapanlar cidden var.
Gide kölüme, hadi gide kölüme. Her zaman engel Bak işine sen boy güven özüne.
Bilerek yaptın, gördüm.
Bu hangi dizi arkadaşlar? Yani
Bitirişi bu rapim iyi ve bitirici.
Pek gide kölüme.
Gözlük düşmem lazım. Edit yaparlar şimdi demiş.
Gide kölüme, hadi gide kölüme.
Evet.
Bu siz değilsiniz biliyoruz. Lütfen sandığı bize verin. Ablalık bak güzellikle söylüyoruz.
Bacıların gücü adına demiş.
Ne haber? Ceren anlatsana nasıl hile yaptın hadi. Hadi niye susuyorsun, söylesene arkadaşlarına.
Ben hiçbir şey anlamıyorum şu an.
He sen Türkçe unuttum diyorsun. Dur ben sana...
Bu sezonda çok güzelmiş. Evet.
Kafa dolu duman.
RTÜK. Alalım sizi.
Ben bilmem eşim. Kulağımdan bir şey yapayım. Dur neydi o? Hadi.
Bunlar aşırı iyiydi demiş.
Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın. Hadi bırak yanak yola, kurumuş yüreğim yine olsun. Bir bakarsan sağına soluna, kim deliden deli anlarsın.
Birileri liseye geçti demiş arkadaşlar. Denizlere yazın bakayım. Hadi bakalım. Arkadaşlıklarını seviyorum demiş ben de.
Senden bir kere daha özür diliyorum Asya. Bağışla beni. Bundan sonra daha dikkatli olacağım.
Asıl sen beni affet dedeciğim.
Ya aşağı yani yere bakıyor. O zaman aradığımız şey yerin altında bir yerde.
Hayretler içindeyim şu an. Sanırım sana da sarılacağım Ceren'im.
Son bir defa.
İki, bir, oyun.
Senden daha güzel.
Hiç küsmeyin canım demiş arkadaşlar. Yağız evrim değil devrim geçirmiş ama hala çok yakışıklı. Evet, herkes yorumlarda Yağız'ı övmüş.
Para benim ortam, emanette en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bu tarz videoların devamı gelecektir. Dediğim gibi beğen tuşuna basarsanız daha fazla bu tarz videoların devamı gelecektir. Ekrandaki videolara tıklayarak da önceki tepki videolarıma gidebilirsiniz arkadaşlar. Tozkoparan İskender edit videolarının devamı gelsin istiyorsanız, yani tepki vermemi istiyorsanız bunu yorumlarda belli edebilirsiniz. Hangi kanalları izleyip tepki verelim? Dediğim gibi yorumlarda görüşelim. Kaçtım ben arkadaşlar. Bay bay. Kesinlikle bu videolarda izlemelisiniz. Tıklamayı unutmayınız. Kaçtım ben.